Ünlü oyuncu Binnur Kaya, geçtiğimiz günlerde oyuncu Devin Özgür Çınar ve yönetmen Melikşah Altuntaş ile birlikte Almanya'nın başkenti Berlin'e giderek unutulmaz anılar biriktirdi. Berlin sokaklarında keyifli vakit geçiren ekip, Luna Park ziyaretlerinden eğlenceli dans performanslarına kadar birçok anıyı sosyal medya hesaplarından takipçileriyle paylaştı. Binnur Kaya, Michael Jackson'ın ikonik dans hareketi Moonwalk'u yaparken çekilen videosuyla sosyal medyada büyük ilgi gördü. Paylaşımında, "Moonwalk'taki başarımda mütevazı olamayacağım" notunu düşen Kaya, hayranlarından beğeni ve övgü dolu yorumlar aldı. Ünlü oyuncunun dans performansı, takipçileri tarafından esprili bir şekilde, "Berlin sokaklarında Michael Jackson rüzgarı estirdi" şeklinde yorumlandı. Melikşah Altuntaş ise seyahate dair bir fotoğraf paylaşarak, "Birlikte dünyanın her yerine gidilebilecek bir büyük usta ve genç çınarla Berlin'de 3 günün özeti" ifadelerine yer verdi. Kaya, Altuntaş'ın paylaşımına samimi bir yanıt vererek, "Bu harika anıları emek emek, insan içine çıkabilecek hale getirdiğin için çok teşekkür ederiz Şahşah Sultan. Seninle ve Devin ile paylaştığımız her an unutulmazdı. Nicelerine, çok seviyorum," dedi. Binnur Kaya ve arkadaşlarının Berlin seyahati, takipçilerine hem eğlenceli hem de samimi anlar sunarken, ünlü oyuncunun enerjik ve içten kişiliğini bir kez daha gözler önüne serdi.